Selamlar çikolatalı kurabiyelerim, kanalıma ve videoma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Şu an inanılmaz heyecanlıyım çünkü bizim yayınlara gelenler çok iyi bilir. Sevgili Çınar'ın evine geldik ve haberi yok. Annesiyle iletişim halindeydik, konumunu aldık ve İzmir'deyim bu arada şu anda. Çınar bu anı uzun zamandır, yıllardır bekliyordu. Hani benle denk gelebilmeyi ve benim için çok değerli bir kardeşim. Ona küçük bir hediye aldım ve birazdan evine gideceğiz ve bu anlara sizin şahit olmanızı istedim. Ben de şu an çocuk gibi heyecanlıyım. Bakalım Çınar'ın tepkisi ne olacak, hep beraber göreceğiz. Hazırsanız geçelim ama geçmeden önce kanalıma... Alan kat ver kanka. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Belki bir gün ansızın sizin de kapınızda bitebilirim. Yorumlarda o konularda konuşuruz. Hadi sizi öpüyorum, gidelim.
Kanka beni görüyor.
Bir de başka biri çıkıyor. Çınar. Ay çok geçiriyor. Az kaldı kovacak bizi.
Oha.
Çınar'cığım. İyi
Gel abla gel. Hoş geldiniz abla, hoş geldin.
Eşek ya.
Ablam ben.
Kızım.
Hoş geldin abla.
Ay.
Aslı abla merhaba, hoş geldin. Merhaba, hoş geldiniz.
Ege Enes'i biliyor.
Ege'yi Enes abi biliyorum da hangisi işte onları bilmiyorum.
Bak bu Ege, bu Enes.
Enes abi merhaba.
Sıkıntılı olan normal olan.
Gerçekten suratımıza kapıyı kapattığından beri değilim bu arada.
Hayır yok, ben inanamadım, bir açayım kapayım dedim tekrardan. Şok oldum abla.
Gel buraya, gel gel. Eşek. Çınar'ın boyu uzunmuş ya.
Vallahi öyle.
Dediği kadar varmış.
Ay korktum ben ya. Ben kalpten gidiyordum.
Suratımıza da kapı kapatmazsın be.
Ya yok, ben inanamadım, böyle şey hayal mi gördüm diye arkadaşlarım gelecek dedi.
Sürpriz yaptık sana, annenden aldım evin adresini. Atmıştın ya bana numarasını, sağ ol. <laughs> Hiç haberi bile yok kızım ya.
Kalpten gidiyordum ben ya.
Ay gel Çınar. Ay, kendi evin gibi rahat et Çınar.
Nisa elin... Elindeki poşet ne Nisa?
Ha Çınar bak sana ne aldım.
Anam.
Cookie istiyordun ya. Cookie'ye benzer bir şey aldım.
Vallahi. Ben ne yapacağımı da bilmiyorum ki. Anam bu çok tatlı.
Beğendin mi? Beğendin mi?
Beğendim, yemedim ben.
<laughs> Yemin ederim beğendim.
Ben inanamıyorum hala da. Asya arkadaşın gelmeyecek mi? O kadar evi de toplattırdım bana.
Five minutes.
Çınar'cığım peki şimdi ne hissediyorsun? Biraz hislerinden bahset bize.
Yani şaşırdım. Allah'tan geldiniz. Çok mutlu oldum. Yemin ederim ağlamak üzereyim.
Ay saçmalama, döveyim seni.
Vallahi bilmiyorum abla.
Biz ne diyorduk? Ağlayacaksan mutluluktan ağla.
İşte mutluluktan ağlıyorum zaten.
Olsun. Ağlama.
Ama siz geldiğinizde üzüleyim mi? Ne istiyorsun sen? <laughs> Çok mutlu oldum yemin ederim. İyi ki geldiniz. Allah bu videoyu izleyenlere de nasip etsin inşallah. Like atın, yorum atın.
Ağlama. Şimdi şöyle, biz Çınar'ı aldık. Şu an dışarıda fazla çekim yapamayacağız çünkü çok fazla rüzgar var. Ve bu video planda olmadığı şekilde ilerledi. Birdenbire gelişti her şey. Ama bugün Çınar'ı ayırdık. Dediğim gibi dışarıda çok çekim yapmayacağız çünkü çok fazla rüzgar var ve mikrofon full rüzgar sesi alacak. O yüzden şimdi bir yerler arıyoruz. Bugünü birlikte geçireceğiz. Bu arada ben bir yetmişim.
Vallahi öyle olursa. <laughs>
<laughs> Bunun esprisini yayındakiler bilir. Çınar rahat bir seksen yok yani bir yetmiş dokuz falan var ya.
bir seksen iki üç.
bir seksen iki üç. Neyse biz gittiğimiz yerde devam edeceğiz.
Hop hop onu bırak, onu bırak.
<laughs> Bu yayınlardan biliyorsunuz Ekmeksiz Ege. <laughs> Enes'i de biliyorsunuz Puçka. Aslı zaten bilmeyen kalmadı. Benim best of friends'im, en yakın arkadaşım. Bu arada beni buraya Çınar benim gözümün çiçeği.
Ben kim?
Canım kardeşim. Çınar'ı çok seviyorum. Ha, bu arada bizi buraya getirdikleri için gerçekten minnettarız. Çünkü yolumuz çok uzundu ama bulduk. Bu videoyu Çınar'ın annesi de kesinlikle izleyecektir. Çınar'ın annesine de buradan çok teşekkür ederim bize kapılarını açtıkları için. Güzeldi. Yani ilk defa böyle bir şey yaptım. Nöh'ten birinin evini bastım. Sıradaki Nöh siz olabilirsiniz. Aklımda hiç böyle bir şey yoktu. Ama neden olmasın. Neyse biz şimdi yemeğe devam ediyoruz. Sonrasında görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Ben devam ediyorum. Gelin Allah.
Arkadaşlar bu arada İzmir'e geldik. Bir yer bulduk. Burası neresi bilmiyorum. Ülver Teyze diye bir yer. Yemekleri falan çok lezzetli. Kesinlikle <laughs> reklam falan değil. Geldik burada bir şeyler deniyoruz. <laughs> Ya şuna bak. Masamızda davetsiz bir misafir de var.
Gerçekten mi? Bana mı? Kendisinin ismini ne koyalım?
Ne?
Gözlüğü verir misin abi? Gel sana bir şey yapacağım.
Oo, yo.
Nisa çeksene bunu.
Isırma ısırma.
Abi sen ne yapıyorsun köpeğe, bırak.
<laughs> Deli ya. Oy çok.
Allah direkt boyuna kadar yetişiyor hayvan.
Ya şunların tatlına bak. <laughs> Ha, şimdi çok fazla yemekleri soğutmadan e, burada bir şey deneyeceğim. İlk defa deniyorum bu arada. Bu boşnak böreği diye bir şey varmış.
Boşnak mantısı.
Ha, mantı. Şimdi boşnak mantısıymış bu. Biz bunu deneyeceğiz. Üstüne böyle sarımsaklı yoğurtlu falan bir şeyler var. Normalde ben nefret ederim şeyden, sarımsak şeyler. Ama senin değil mi? Evet, çatalını ver. Kendi ellerimle Çınar'ı besleyeceğim.
Mantı yok mantı.
Hayır, denemen lazım. Bir tane dene.
Hayır, yoğurda alerjim var.
Alerjin mi var? Tamam o zaman gel. <laughs> Eminsin değil mi? Yememek için bahane uydurmuyorsun.
Evet, hayır.
Onun sadece suyla gönderebiliyor musun?
Annem biliyor.
Ha, tamam. Annem biliyorsa okey. Yani Çınar'ın alerjisi olduğu için Çınar'ı yediremeyeceğim ama ben de yiyeceğim. Görüntüsü böyle. Kimse yemiyor masada.
Ben tamam. Sarımsak sevmiyorum.
Aslı sarımsak sevmiyor. Bir Enes yiyor.
Bu arada bayağı iyi. on üzerinden sekiz veririm ama dokuz vermem. Çünkü sarımsaklı. Neyse ben böyle part part kesiti alacağım.
Abi bunu uzağa atsana.
İzlemeye devam edin.
Evet.
Bak Çınar'ı o kadar sevdi ki yemek yerken geldi kucağına. Bu arada küçük falan değil bu, bildiğiniz kocaman köpek.
Benim boyum.
Ama gözlerinin güzelliğine bakar mısınız? Çok güzel bir köpek. Ama <laughs> gitmiyor.
Hadi koş.
Hiçbir türlü gitmiyor. Keyfe bak.
Kolayı alsana, kolayı al.
<laughs> Gitmiyor. Hiçbir şekilde gitmiyor ya. Evet arkadaşlar. Oğlum bak annen izleyecek bunu. Akşam oldu. Akşama kadar güzel vakitler geçirdik. Çok fazla görüntü de almak istemedim çünkü Çınar'la vakit geçirmek istedim. Ama birazcık parkta oynatacağım, parkta. Birlikte oynayacağız.
Run.
O değil, ben yıllar oldu var ya parka gelmeyeli.
Abla dur abla, bunun üstüne göreyim.
Bir şey söyleyeyim, çok keyifli.
Mükemmel.
Son dakikalarımız böyle keyifli olsun. Ayağını kaldır. <laughs> Ayağı kalkmıyor.
Abla.
<laughs> Neydi böyle salıncaklarda söyleyen şarkılar vardı.
Uçacaksın.
Çınar nasıl, keyifli miydi?
Allah çok güzel yemin ederim. Şu anda da çok güzel.
Yeter. Ka-
Allah.
Devam. Dayanabilirim. Bakabilirim.
Başarabiliriz abla.
Biz şu an nerede olduğumuzu bu arada bilmiyoruz. Birlikte birazcık park gördük. Parkta dedim neden oynamayalım. Şimdi takravalliye de binelim.
Haydi.
<laughs>
İyi misin?
Ne oldu? <laughs> Dur.
Hadi.
Bir dakika dur. Bak dur. <laughs> Oğlum sen benden kilolu olamazsın.
Abla sen kaç şey ben kaç altmış var mıdır?
altmış var mısın? Ha, ne oldu Çınar? Hayır.
Abla. Anam bismillahirrahmanirrahim.
Hayvanlarla geçen dolu dolu bir gün oldu bu arada. Çınar'cığım yorumlarını alalım abicim. Günün nasıldı? Nasıl geçti?
İlk önce şaşırdım, kedi var.
Ha?
Şaşırdım ama mutlu da oldum.
Hı.
Vallahi iyi ki geldiniz. Çok teşekkür ederim. Hatta duygusallaştım.
Dur ağlatma beni.
Vallahi duygusallaştım.
<laughs> Vallahi güzeldi ya. Ben hani planda olmayan bir şekilde her şey gelişti. Birdenbire Çınar'ın annesinin numarasını aldım, aradım, konumlarını istedim. Buldum. Güzel bir gün oldu ve şöyle bir hikayemiz var. Çınar benim iki yıllık takipçim. Yani şöyle söyleyeyim, ben bu işe ilk başladığımda ilk yayınımdan itibaren her gün chatinde olan bir insan. Her gün aktif konuştuğum biri kendisi. Hani artık bu Çınar'la karşılaşmamız gerekiyordu. Hayatın bir yerinden Çınar'ı görmem gerekiyordu. Artık dayanamadım, ben geldim. İyi ki de geldim. Çok güzel bir vakit geçirdik.
Vallahi iyi ki de geldin abla ya.
Ben de sana teşekkür ederim Çınar.
Ben teşekkür ederim asıl abla.
Çok sevdiğim bir kardeşim. Neyse biz e, saat çok geç oldu. Çınar'ı daha fazla dışarı tutmayalım. Eve götürelim çünkü dediğim gibi emanet. Çınar bize emanet, hani daha fazla dışarıda kalmasın ve havada soğuk, hastalanmasını kesinlikle istemem. Biz burada kapatalım, kapısının önüne bırakıp kaçalım hadi. Evet, çikolatalı kurabiyelerim bugün <laughs> güldürmeyin. Bugünümüzün de sonuna geldik. Umarım Çınar'ı, umarım <laughs> Çınar'ı mutlu edebildiğimiz bir gün olmuştur. Gel buraya salak.
Allah.
Kablolarıma dokanma. Boyu küçük olsa daha sevimli olacak. Yani bizim için dediğim gibi çok keyifli, güzel bir gündü. İki yıl sonra Çınar'ı görebildik.
Vallahi.
Belki bir gün sizin de kapınızı çalabilirim ansızın. Ama Çınar bunu uzun zamandır hak ediyordu ve sonunda dediğim gibi denk geldik. Umarım videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Bizimle adına pek e, bu cümleyi <laughs> doğrulayamam ama dediğim gibi umarım eğlenmişsinizdir. Bizim için çok keyifli, çok güzel bir gündü. Hatırası kaldı. YouTube'a gidecek zaten. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Sizi kocaman öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Güzel kızlar diyem.
<laughs>